Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üslü sayıların temel kuralları ile ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, hemen geçiyoruz ilk soruya. Gamze Hanım birbirine eş ve üstten görünümü daire şeklindeki kurabiyeleri aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki fırın tepsisine dizmiştir. Tepsi kurabiyelerle tamamen dolmuş olup kenarlarda bulunan kurabiyelerin tamamı üstten görünümü dikdörtgen şeklindeki tepsinin kenarlarına ve birbirine değmektedir. Kurabiyeler tepsi içine aralarında boşluk olmadan ve üst üste gelmeden dizilmiştir. Buna göre kurabiyelerin konulduğu tepsinin içinde kalan boş alanların toplamı kaç birim karedir diyor. Tamam. Şimdi biz bir sayalım bakalım kaç tane kurabiyemiz varmış. bir, iki, üç, dört, beş tane kurabiye burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kurabiye burada var. sekiz kere beşten kırk tane toplamda kurabiye var. kırk kurabiye var elimde. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Ben bu istediği şeyi nasıl buluyorum? Tepsinin alanından, tepsinin alanından kurabiyeleri çıkartırsam eğer ben, kurabiyeleri çıkartırsam bu arada kalan boşlukların alanlarını bulurum. Tamam, çok güzel. Tepsinin alanını nasıl bulacağım? Kenar uzunlukları gerekiyor. Kenar uzunluklarına nereden gidiyorum? Kurabiyenin yarıçapından gidiyorum. Şimdi şurası yarıçap değil mi? Şurası da ne olur haliyle? Çap. Şimdi yarıçapın uzunluğu iki üzeri eksi bir. iki tane yarıçap hatırlarsınız yedinci sınıftan çap yapıyordu. Şimdi iki üzeri bir var burada. Bunları çarptığım zaman tabanları eşit, üstlerini topluyorum. iki üzeri sıfırdan cevabım ne geldi? bir birim. Neresi? Kurabiyenin çapı. Burası bir birim. E burada sekiz tane kurabiye olduğuna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç birim yapar? sekiz birim. Kısa kenarı ne kadar yapar? beş birim yapar. O zaman ben tepsinin alanını bulabilirim. beş kere sekizden kırk yapacak. Kurabiyelerin alanını bulabilirim şimdi. Bir tane kurabiyenin alanını nasıl buluyorum? Pi r kare ile buluyorum. Pi çarpı r kare. Pi'yi üç alıyorum. R iki üzeri eksi bir. iki üzeri eksi birin karesi. Elimde bundan kırk tane var arkadaşlar. üç çarpı bir bölü dört yaptı burası. Burası da kırk. kırk ile dördü sadeleştirdim on. üç kere ondan ne çıktı? otuz. Kurabiyelerin alanı da otuz yaptı. kırk eksi otuzdan cevabım ne geldi? on birim. Denizli. Bakın çok basit bir soru. Gelelim ikinci soruya. Emrah çevre uzunluğu dört üzeri yedi milimetre olan kare şeklindeki bir kağıda sırasıyla aşağıdaki işlemleri uyguluyor.
Ortadan ikiye dikey katla ve aç, ortadan ikiye yatay katla ve aç, köşe boyunca katla ve aç, köşe boyunca katla ve aç. Yukarıdaki işlemler bittikten sonra Emrah kağıt üzerinde oluşan kat çizgilerini kalemle çizmiştir. Ardından Emrah kağıt üzerinde çizim sonucu oluşan parçalardan birinin alanını hesaplamıştır. Buna göre elde edilen parçalardan birinin milimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bana zaten kenar milimetre verilmiş, birim çevirmesi yapmayacağım. Kolay işim. Şimdi önce bu yaptığı işlemleri biz şurada bir gösterelim. Elimizde şöyle bir kare kağıt olsun. Önce ortadan ikiye katlayıp açarsam şurada bir çizgi oluşur arkadaşlar. Sonra yatayda bir çizgi oluşturuyorum ikinci işlemde. Üçüncü işlemde bir köşegen şeklinde çaprazdan bir çizgi oluşturuyorum. Dördüncü işlemde de diğer taraftaki köşegeni oluşturuyorum. Kağıdı açtığım zaman ve üzerindeki kesik çizgileri, şuradaki kesikle belirtilenleri çizdiğim zaman arkadaşlar böyle bir görüntüyle karşılaşırım. Şimdi elimde kaç tane parça oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu eş parçalardan elimde sekiz tane var. sekiz parça. Bize bir tanesinin alanını soruyor. Şimdi çevre uzunluğu verilmiş dört üzeri yedi milimetre olan kare. Ben dört üzeri yediyi eğer dörde bölersem ne bulurum? Şurası bir, yediden bir çıkarsa dört üzeri altı milimetre karenin kenarı olur. Peki bize ne lazım? Alan. Alanı nasıl buluyorum? Karenin kenarının karesini alıyorum. Üssün üssü yapıyorum bakın. dört üzeri altı kere ikiden on iki oldu. Karenin alanı. Şimdi bize ne lazım? Elde edilen parçalardan birinin alanını istiyor. Kaç tane var? sekiz tane var. Yani ben dört üzeri on ikiyi kaça böleceğim? sekize böleceğim arkadaşlar. Şimdi dört ikinin ikinci kuvveti. Bunun da on ikinci kuvveti var. sekiz ikinin üçüncü kuvveti. iki üzeri yirmi dört bölü iki üzeri üç. Şimdi çıkartma yapıyorum. iki üzeri yirmi dörtten üç çıkarsa kaç kalır? iki üzeri yirmi bir milimetre kare buluyorum. Şıklar bu şekilde verilmemiş. Çok güzel. Bunu da yapıyorlar arkadaşlar çünkü. Hemen bakıyorum, A şıkkını bir düzenleyelim. sekiz dediğim şey iki üzeri üçtür. iki üzeri üçün yedinci kuvvetinden iki üzeri yirmi bir geldi. Direkt A şıkkından ben cevaba ulaştım. Evet, üçüncü sorumuz. Şekil birde verilen eşit kollu teraziyi denge konumuna getirebilmek için her birinin ağırlığı dört üzeri eksi üç kilo olan birbirine eş cisimlerden sekiz tanesi terazinin sağ kefesine konuyor. Şekil ikideki terazinin de denge konumuna gelebilmesi için sol kefeye dört adet A cismi konulduğuna göre B cisminin ağırlığı kaç kilogramdır demiş.
Şimdi biz önce A'nın kaç kilo olduğunu bulalım. Çünkü bu tarafa kaç tane koyuyordu? sekiz tane dört üzeri eksi üç. Burayı düzenleyelim. sekiz iki üzeri üç demektir. dört ikinin karesidir. Bunun eksi üçüncü kuvveti. iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi altıdan iki üzeri eksi üç gelir. Bu A. Değil, iki tane A. iki tane A iki üzeri eksi üç. O zaman A ne olacak? iki üzeri eksi üç bölü iki. Yani iki üzeri şurada bir var. Eksi üç eksi birden iki üzeri eksi dört kilo. A'nın ağırlığı. Tamam. Şimdi buraya B'yi dengelemek için dört tane A konuluyormuş. Yani dört tane iki üzeri eksi dört de B'ye eşittir. dört ikinin karesi iki üzeri eksi dört eşittir B'den. iki üzeri iki eksi dörtten arkadaşlar eksi iki kilogram gelir B'nin ağırlığı Bursa. İki aracın aşağıda verilen güzergahta hareketleriyle ilgili bilgiler verilmiştir. A ve B noktaları arası mesafe verilen yoldan ölçüm yapıldığında sekiz üzeri üç kilometredir. Görselde verilen iki araç birbirlerine doğru sabit hızlarla A ve B noktalarından harekete başlamışlardır. Birinci araç A noktasından B noktasına verilen yoldan dört üzeri iki saatte varmıştır. Aynı birim cinsinden ikinci aracın hızı birinci aracın hızının yarısıdır. Görseldeki yoldan ölçüm yapıldığında kilometre cinsinden A B uzunluğu C D uzunluğunun dört katı olduğuna göre ikinci araç C D yolunu ne kadar sürede tamamlar diye sormuş. Şimdi bizim burada bulmamız gereken iki tane şey var. bir. C D arasındaki uzunluk, iki. Aracın hızı. Hemen bulalım. Şimdi aynı birim cinsinden ikinci aracın hızı birinci aracın hızının yarısıdır demiş. O zaman gelin biz önce birinci aracın hızını bulalım. Çünkü A ve B'yi e, aldığı saati biliyorum ben. Ne kadar sürede aldığı saati biliyorum. Neyi kullanacağım arkadaşlar? Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi yolumuz ne kadar? sekiz üzeri üç kilometre. Hızımı bilmiyorum. Zaman dört üzeri iki saatte alınmış. Tamam. O zaman buradan V ne gelir arkadaşlar? sekizin küpünün dördün karesine bölünmesi. sekiz dediğim sayı iki üzeri üç. üç kere üçten burası dokuz oldu. Burası da ikinin karesinin karesi iki kere ikiden dört oldu. Yani iki üzeri beş geldi birinci aracın hızı. İkinci aracın hızı birinci aracın hızının yarısıydı. Yani ben bunu ikiye bölersem arkadaşlar cevabımız ne gelecek? iki üzeri dört. Bu da ikinci aracın hızıdır. Bunu buldum. Şimdi bize ne lazım? C D arasındaki mesafe lazım. Tamam. Biz ne biliyoruz? Onu da nereden yapacağız arkadaşlar?
Şurada koyu renkli verilen yazıdan görseldeki yoldan ölçüm yapıldığında kilometre cinsinden A B uzunluğu C D uzunluğunun dört katıydı. C D uzunluğuna ben x dersem dört çarpı x neye eşit olacak A B'ye? O da sekiz üzeri üç. X buradan ne gelecek? sekiz üzeri üç bölü dörtten. Yine iki üzeri dokuz bölü ikinin karesinden iki üzeri yedi geldi. Tamam. Şimdi biz neyi arıyoruz? Ee, süreyi arıyoruz. Yani yine şuradan yazalım. X eşittir V T, yol eşittir hız çarpı zaman. Yolumuz ne kadar? iki üzeri yedi eşittir. Hızımız ne kadar? iki üzeri dört çarpı süreyi arıyorum. T buradan iki üzeri yedi bölü iki üzeri dört gelecek. Bu da iki üzeri üçtür. Yani cevabımız sekiz çıkar. Evet, diğer sorumuz. Bir şişeye yukarıdan aşağıya doğru delikler açıldığında derinliği en fazla olan deliğin basınç değeri daha yüksek olacağından akan su daha ileri gider. Okey. Aşağıda yüz santimlik bir cetvelin üzerine bir şişe konuluyor ve şişenin bazı noktalarına delikler açılıyor. Tamam. Şişenin üzerinde açılan tüm deliklerden başlangıçta fışkıran sular cetvel üzerinde santimetre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerine isabet etmiştir diyor. Çok güzel. Buna göre şişede en çok kaç delik bulunmaktadır diyor. Dikkat edelim arkadaşlar. yirmi santimin hemen soluna konulmuş şişe ve yüz santime kadar ölçüm yapabiliyor. Yani ben aslında ne arıyorum? yirmi ile yüz arasında ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerini arıyorum arkadaşlar. Mesela iki üzeri beş dersem ben. Bu kaça eşittir? otuz iki. otuz iki bu aralığa denk gelir mi? Evet. Başka iki üzeri altı nedir? altmış dörttür. iki üzeri yedi nedir? yüz yirmi sekizdir. E yüz yirmi sekiz yüzden büyüktür. yüz yirmi sekiz buradadır. O zaman ben bunu alamıyorum. Bize en çok kaç delik bulunmaktadır diyor. En çok gördüğünüz gibi bir ve iki, toplamda iki tane delik bulunmaktadır. Evet, soru çözümümüz burada bitti. Bu sadece temel kurallarla ilgili soru çözümü arkadaşlar. Üslü sayıların bütün konu anlatımını tamamladıktan sonra üslü sayılarla alakalı bir soru çözüm videosu daha yapacağım arkadaşlar. Bu da yeni nesil olacak tabii ki. Genellikle yeni nesil çözmeye çalışıyorum. Çünkü biz bunlarla uğraşacağız. Temel olanları zaten e, kazanım sorularını ben derslerde de size gösteriyorum. Siz onların üzerinden soru bankalarınızdan çalışabilirsiniz. En çok yaşadığınız sıkıntı yeni nesil üzerinde olduğu için ben buna ağırlık vermek istiyorum. Diğer derslerimde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.